Merhabalar, hayırlı günler.
Merhaba hocam.
Daha önce yayınımızı izlemiştiniz herhalde.
İzledim hocam.
Evet, üzerinizde muska, cevşen, enerji taşı, yazı dudağı gibi şeyler olmayacak.
Yok hocam.
Evet, sağ elinizi ekrana gösteriyorsunuz. Bismillahirrahmanirrahim dedikten sonra gün, ay, yıl şeklinde doğum tarihini söylüyorsunuz.
16.03.1994.
16.03.1994. Anne ismi?
İsmet.
İsmet kızı.
Behire.
İsmet kızı Behire Hanım. Aslen nerelisiniz? Şu anda nerede yaşıyorsunuz?
Aslen Yozgatlıyım. Şu an Ankara'da yaşıyorum.
Evet, sağ elinizi göbek deliğinizin üzerine koyuyorsunuz. Üzerinizde yedirme yoluyla yapılmış büyü var. Gözlüğü çıkartın. Bismillahirrahmanirrahim dedikten sonra gözler kapalı, ağzınız hafifçe açık. Telesset rahat testahim istirahat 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 ahruç selahtahem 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 nasara el kerim el kerim el kerim taha satihen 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 kelam nasah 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 tahit. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Fettah, Ya Hay, Ya Hak, Sehet Nur, Selah tihamenet nasrahi. Hasbinallahu ve ni'mel vekil, Hasbinallahu ve ni'mel vekil, Hasbinallahu ve ni'mel vekil. Selah tihamen. Üçler, beşler, yediler. Lehtistahet nasari. El kelam. Hasbinallahu ve ni'mel vekil. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyerek gözlerinizi açın.
Rahim.
Derin nefes alıp verin ve nefesinizde bir açılma mentol hissedip hissetmediğinizi anlamaya çalışın.
Rahatladım hocam ama kalbim yerimden çıkacak gibi oldu şu an siz okuyunca.
Tamam, etkiye tepki o. Normal. Güzel. Büyü olduğunda kişi üzerinde musallat oluyor. Haliyle onlar da buna tepki veriyor ki seansı almanızı istemedikleri için. Katılımınız için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler dilerim.
Sağ olun hocam.
Evet arkadaşlar. Üzerinizde herhangi bir negatif enerji durumu olup olmadığına dair tespit, bakım işlemi yaptırmak için yorum kısmından yayına katılmak istiyorum yazdıktan sonra gönderilen kamera yayın davetini kabul ederek yayınımıza katılabiliyorsunuz. Hatice Efe.